Merhaba arkadaşlar, ben Rh NegatiF. Sizlere bugün e, videolarınızda kullanmak üzere çok güzel kapak resimleri yapabileceğiniz, ücretsiz Photoshop gibi programlar satın almadan kullanabileceğiniz yeni bir site buldum. Onu tanıtacağım ve birazcık da kullanımını öğreteceğim arkadaşlar. Öncelikle bir beğeni ve bir yorumunuzu, bir de abone olmanızı sizlerden rica ediyorum. İnşallah faydalı olur. İnşallah güzel bir içerik olur. İnşallah bu sayede güzel e, kapak fotoğrafları yaparsınız ve videolarınız daha çok izlenir arkadaşlar. Biliyorsunuz kapak resimleri videolar için çok önemli. Şimdi burada şunu diyebilirsiniz çok haklı olarak, bu kadar biliyorsun madem kendi kanalını niye yapmıyorsun? Arkadaşlar bu konuda çok haklısınız. Gerçekten hem oyunu oynayıp hem de editlerimi kendim yapıyorum. Ee, hem de bir yandan Discord'umla da kendim ilgileniyorum. Hepsiyle birlikte ilgilendiğim için gerçekten çok özenerek videolar hazırlamıyorum. Bunun için de sizinle ben çok özür diliyorum. Maddi olarak da çok büyük imkanlarım olmadığı için dışarıya edit yaptırma şansım yok. Kendi imkanlarımla yapabildiğim kadar yapıyorum ama zaman gerektiren bir iş olduğu için çok yüksek zaman ayıramıyorum. Çocuklarıma da zaman ayırmam gerekiyor. Bu yüzden dolayı eleştirilerinizde haklısınız ama ondan da sizden özür dilerim. Ama sizlere yardımcı olmak babında siz beni daha geçin, daha güzel olun, yani en iyisi olun diye böyle bir video çekme gereği duydum. Bu vermiş olduğum siteden ücretsiz olarak e, aynı Photoshop'taki tüm özellikleri hemen hemen kullanabilirsiniz. Birçok özelliği kullanabilirsiniz. Herhangi bir ücret ödemeyeceksiniz ve çok güzel kapak fotoğrafları yapacağınıza inanıyorum. Ben örnek olarak sizlere bir video hazırlayıp şimdi paylaşacağım arkadaşlar. Bu videoda e, basit anlamda bir kapak fotoğrafı yapacağız. E, örnek babında birlikte inceleyelim. Buyurun videomuza geçelim arkadaşlar. Şöyle e, şurada arkadaşlar şöyle bir site buldum. Photopea nokta com arkadaşlar. Google'a e, online Photoshop yazdığınızda çıkıyor zaten. Photopea nokta Photopea nokta com sitesine giriyoruz arkadaşlar. Bizi böyle bir arayüz karşılıyor. Bu Photoshop'la hemen hemen aynı bir arayüz. Şimdi mesela örnek vereyim, güzel bir keskin nişancı vuruşu yaptık. Bunu short videosu yapacağız. Ben e, örnek baz aldım ya da başka bir video yaptık. Ona bir kapak fotoğrafı hazırlayacağız. YouTube'a ya da başka bir yere atacağız. Bunun için öncelikle biliyorsunuz bir arka plan resmi üretmemiz ya da bulmamız gerekiyor. Ben bir keskin nişancı vuruşu için bunu yapacağım şu anda arkadaşlar. Şöyle ben öncesinde bir site açtım. Buradan çeşitli resimlerden bence en uygun mesela şu var arkadaşlar. Şuradan bir girelim mesela, daha büyük halini bulabilirsek daha güzel olur. Ama bulamazsak da çok da sorun değil arkadaşlar. Şuradan bakalım, bu resmin boyutu daha düşük burada. Burada daha yüksek. Şöyle tamam, şuradan şu resmi Resmi farklı kaydet diyoruz arkadaşlar. Buradan ne yapalım? İndirilenlere bu resmi alalım arkadaşlar. İndirilenlere bu resmi aldıktan sonra şunları kapatalım. Bunu tıkladık. Buraya getirdik arkadaşlar. Buraya koyuyoruz. Bu bizim arka planımız. Arka planımız geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Photoshop'ta hemen hemen aynı bir arayüz karşılıyor burada bizi. Sizin de görmüş olduğunuz gibi. Burada şimdi buna ne yapabiliriz? Ona bakalım arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar öncelikle resmimiz zaten güzel ama bu resme daha fazla şeyler yapabiliriz. Şuradan karıştırma seçeneklerinden isterseniz dışını buradan hani kontur vesaire de verebilirsiniz resme. Şunları da göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi şuradan kontur verebilirsiniz öncelikle. Eğim asit falan doku ekleyebilirsiniz. Dokuları buradan seçebilirsiniz. Buradan konturunu ayarlayabilirsiniz. Yine iç gölge, dış gölge gibi şeyler buradan verebilirsiniz arkadaşlar. Şu şekil görüyorsunuz. Şöyle bir hafiften iç gölge versek. Şöyle bakalım, biraz oynayalım resmi. Evet, şu şekilde biraz karartalım. Tam orijinal olmasın. Şu şekilde yapalım. Şundan gürültüyle biraz şöyle açtık mı bence şu an ideal oldu. İlk hali daha güzel diyen arkadaşlar olabilir. Onu buradan karıştırma seçeneklerinden işte dışına, üç D vesaire vesaire gibi seçeneklerle. Şimdi bunların hepsi ne işe yarıyor? Tek tek ben size göstereceğim arkadaşlar. Bakın mesela desen kaplama, delegare falan vesaire bunlar renk kaplama. Bunlar burada işe yaramayacağı için seçmedim. Şu şekilde. Şimdi arkadaşlar buraya ne diyoruz mesela ee, örnek veriyorum, bir yazı yazacağız diyelim. Bu vuruşlar kaçmaz. Mesela e, inanılmaz, inanılmaz vuruşlar diyelim. Serisi diyelim. Şöyle. Bunu komple seçmek için C T R L A yapıyoruz. Aynı Photoshop'ta olduğu gibi. Buradan ortalı seçeneğini seçtik arkadaşlar. Buradan yazımızı şuralarından tutup yamultabiliriz. Buradan rengini örnek veriyorum. Daha can alıcı olsun diye kırmızı yaptığımızı varsayalım. Yazı stilimiz de şuradan arkadaşlar bu seçiliyken istediğiniz gibi görüyorsunuz çok aşırı e, yazı stilleri var. Mesela şunu seçtiğimizi varsayalım. Gördüğünüz gibi yazı stilimizde yüklendi arkadaşlar. İnanılmaz vuruşlar serisi. Şimdi arkadaşlar bu böyle olur mu? Olmaz tabii ki. Buna da mesela bir efekt vermek lazım. Yine buradan karıştırma seçeneklerine giriyoruz arkadaşlar. Burada en çok kullanılan dış ışımadır genelde. Hatta şunu bir tık yaklaştıralım. Daha güzel görelim.
Şuna bir tıklayayım ben. Şimdi yazımızı daha böyle belirgin hale getireceğiz arkadaşlar. Örnek olarak. Tabii bu sizin hayal gücünüze kalmış bir şey. Burada beyaz değil de örnek veriyorum kırmızıya mesela mavi kontur attığımızı varsayarsak daha belli olsun diye böyle yapıyorum. Güzel olmayacak tabii mavi burada da. Bakın mesela şuradan şu şekilde açtık. Şimdi bunu mesela beyaz yaparsak güzel olur. Kırmızı beyazdan ya da sarıda bir deneyelim. Bakın görüyorsunuz ne kadar belli oldu. Şuradan anlarsınız zaten. Şimdi pembe mesela yaptık. Deneyebilirsiniz bu şekilde. Farklı renk tonları da seçebilirsiniz. Ben beyaz seçeceğim. Şimdi burada beyazda daha etkili olacaktır. Şunun sonuna kadar açtığımızda iyice netleşsin. Gürültüyü biraz kısalım arkadaşlar. Buradan biraz şu şekilde hani yayılmasını biraz azaltıp şuradan şunu e, boyut kısmını bir tık da şunu şöyle yaptığımız zaman şunlar pek etki etmeyecektir zaten. Şu biraz etkiler. Şunu şöyle yapalım. Buna tam dedik. Şimdi burada alt gölge. Alt gölge seçelim arkadaşlar. Alt gölgenin rengi siyah olsun. Ya da alt gölgenin rengi ne olsun arkadaşlar? Mavi mi olsun? Pembe mi olsun? Ee, alt gölge siyah olsun arkadaşlar. Gölge vereceğiz. Gölgenin yönünü şuradan ayarlıyoruz. Bakın altta gölge var. Gölgenin mesafesini biraz uzaklaştıralım. Yayılması azaltalım. Boyutunu şöyle şöyle yapalım. Görüntüyü şöyle şey yapalım. Biraz bir dakika. Şu şekilde yaparsak alt gölgeyi. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda bu şekilde aldı. Bu şekilde aldığında gördüğünüz gibi yazımız burada. Bunu istediğimiz gibi buradan şunu seçip şu işareti tutup arkadaşlar yazımızı istediğimiz yere götürebiliriz. Şöyle getirirsek daha güzel olur. Şurada çünkü resmin orijinalinde bir boşluk var görüyorsunuz. Burayı da hem kapatmış oluruz. Boyutunu ayarlamak istiyorsak şunu tıklıyoruz. Buna tıkladığımızda zaten çerçevesi gelecektir. Buradan istediğimiz gibi bunu büyütüp şu şekilde döndürebiliriz. Gördüğünüz gibi inanılmaz vuruşlar serisi dedik. Buraya bir tık daha süslemeler atabiliriz mesela. Nedir? İşte mermi resmi diyelim. Örnek veriyorum. Görsel evet, keskin nişancı diyelim. Keskin nişancı mermileri arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan ne alalım? Arka planına yok edebileceğim bir resim alalım arkadaşlar. Ama biraz net bir resim olsun.
Ee, bakalım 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 ne var. Mesela şurada şu varmış. Evet, bu resim güzel. Bunu resmi farklı kaydet diyelim. Bunu da alacağız arkadaşlar. Şimdi buradan bunda ne yapabiliriz bakalım. Buradan indirdik resmi. Bunu da aldık. Bunu da böyle koyduk. Bunu da bunun üzerine koyalım arkadaşlar. Şimdi bu resmin gördüğünüz gibi üstü biraz resmi engelliyor. Bunu buradan yok etmemiz lazım. Bunu açacağız. Beyaz kısımlarını yok etmek için şuradan sihirli nesneyi seçip şuna tıkladığımızda delete dediğimiz zaman önce rastleştirin dedi. Sağ tıklayıp rastleştir diyoruz arkadaşlar. Sonra delete'e tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi sadece kurşun kaldı. Sonra şuna tıklayalım. Şunları da alalım. Buradan bunu da aldık. Şu kısmı da yok edelim arkadaşlar. Ettik. Şu kısmı da yok edelim. Ve şu kısmı da yok edelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece mermimiz kaldı burada. Mermi şimdi arkadaşlar doğru bir şekilde konumlandırmak kaldı bir tek yerine. Şuna bir kere tıklayıp buraya boşluğa tıklıyoruz. Şimdi şunu bir uzaklaştıralım resmi tekrardan. Bakalım nasıl olacak. Mermimizi alacağız. Arkadaşlar mermiyi tuttuk şu an gördüğünüz gibi. Şunu kapatalım. Boyutunu ayarlamak için onu açacağız. Bunu buraya koyalım. Bundan bir tane daha yapalım arkadaşlar. Katmanı çoğalt diyelim. Onu da alalım. Yanına koyalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hatta şöyle bir şey de yapabiliriz aslında. Bunu aldık. Şuna bir tıklayalım. Bunu arkadaşlar çevirdik. Yan koyduk. Ondan sonra arkadaşlar şunu silelim. Bunu sağ tıklayıp katmanı çoğalt diyelim arkadaşlar. Öbürünü de alalım. Birini buraya koyalım. Birini diğerini de alalım. Bundan boyutlarını bir tık küçültelim şöyle. Ondan sonra şunun da boyutunu bir tık küçültelim. Bu şekilde. Sonra şunu da tekrardan katmanı çoğalt diyelim. Üçüncü merdivenimizde bir alt alalım arkadaşlar. Bunu da boyunu bir tık küçültelim. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bakalım şunu da kapattık mı? Nasıl oldu? Hizalama kısmında sağ sol tuşlarıyla şöyle ince ayar yapabilirsiniz. Yani şuradan tıklayıp hangisi? Şu mesela bak bunu bir tık ileri alalım. Ee, şunu bir tık yukarı alalım. Böyle olsun. Şunu bir tık yukarı alacağız. Eşit olsun aralıklar arkadaşlar. Uçları eşit ama arkaları böyle geri geri geldi. Bu şekilde arkadaşlar kanalınızın ismini buralara bir yere istediğiniz gibi yapıştırabilirsiniz. Burada arkadaşlar çok farklı özellikler de var. Mesela kırmızı rengi almak istiyorsunuz. Örnek veriyorum buradan. Sarı rengi. Bunu tıkladığınızda direkt sarıyı buraya atıyor. Buradan herhangi bir rengi seçebilirsiniz arkadaşlar. Onun haricinde mesela şuradan mesela blurlaştırma özelliği normal şeyde de var. Photoshop'ta da var biliyorsunuz. Burada da var. Buradan da bulanıklaştırma aldım mesela. Buradan gelip bunu bu şekilde bulanıklaştırabilirsiniz arkadaşlar.
Buradan şöyle çekelim biraz resmin üstüne doğru şunları. Bakın gördüğünüz gibi nasıl bulanıklaştırıyor. Buradan bulanıklaştırmaları da yapabilirsiniz bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Adamın mesela şu an buradan giden telsiz kablosu yok oldu neredeyse. Şunları buradan yani layer layer derler ya, layer layer geri alabilirsiniz arkadaşlar. Geçmişe dönebilirsiniz. Bu şekilde bir site var arkadaşlar. Bu tamamen ücretsiz. Buradan kendi özgün fikirlerinize göre Photoshop'u biraz biliyorsanız, çok az biliyorsanız bile çok inanılmaz kapak resimleri yapabilirsiniz. Sonrasında buradan dosyadan kaydete, farklı dışa aktardan JPEG resmi olarak arkadaşlar kaliteyi yüze getirerek beş yüz on ikiye beş yüz on iki ebatında olmuş kaydet dersiniz. Arkadaşlar resminiz hazır. Ondan sonra YouTube'a atacağınız videoda bu şekilde arkadaşlar ee, çok güzel bir resim çıkacaktır. Şöyle yapalım. Şu an resim sizde görünüyor büyük ihtimalle. Ben hemen onun için size pencere yakalama yapayım arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar resim bu şekilde oldu. Bu resmi şöyle bir şey de göstereceğim size. Şimdi bu resmi aldınız. Ee, edit kısmında bu resmin renkleriyle de oynayabiliyorsunuz. Bir dahaki videomda yine CapCut üzerinde, ücretsiz olan CapCut üzerinde montajlarda nasıl efektler koyulur, nasıl işte renklerle oynanır, daha canlı, daha berrak nasıl şeyler yapılır, bunları da yapacağım arkadaşlar. Beğeni ve takipleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum hepinize. Videoyu çok uzatmayacağım. Faydalı bir site olduğu için sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. O yüzden şöyle gördüğünüz gibi ben sizlerin hani tamamen istifade etmesi amacıyla bunu buldum arkadaşlar. İnşallah faydalı olur. Şuna tamam diyebilirsiniz. Bu site üzerinden ücretsiz bir şekilde Photoshop'un yani yüzde ellilik bir kısmını zaten kullanabilirsiniz burada. Çok da güzel, inanılmaz resimler çıkarabilirsiniz. Biliyorsunuz sadece şu resimde biz bu resmi aldık. Bu hale getirdik. İstediğiniz kadar yazılar ekleyebilirsiniz, efektler ekleyebilirsiniz. Bir sürü efektler var. Buradan hayal gücünüze göre mesela örnek veriyorum. E, abone ol butonu, abone ol yazın mesela, görseller diyeyim. Buradan abone ol alıp buraya ekleyebilirsiniz aynı şekilde. Onu da yapalım iki dakika isterseniz. Yani öyle bir izleme zamanınız varsa örnek veriyorum şunu alalım. Abone ol. Bu resmi farklı kaydediyoruz aynı şekilde buradan. Ee, tabii ki çoğu insan bunları biliyordur ama bilmeyen kardeşlerimiz için ben yardımcı olmak babında bu videoyu hazırlıyorum. Bunu buraya getirdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi abone ol. Şöyle koyduk. Şimdi bir de şunu da göstereyim size. Bunu buraya koyduk arkadaşlar. Biraz çevirelim. Biraz küçültelim arkadaşlar. Şuraya ya da şuraya. Şöyle bir tık daha küçültelim. Bir tık daha çevirelim.
Şöyle koyalım. Bakın şuradan da dolgusunu ve opaklığını mesela altmış beşe getirirsek bu resim biraz daha solucuk olacaktır arkadaşlar. Şundan mesela altmış beş yaptığımız zaman gördüğünüz gibi biraz daha gölgeli oldu. Sonrasında bunu mesela kesmek istiyoruz arkadaşlar. Şurası mesela fazla çıkıntı duruyor. Şöyle yaptık. Bunu raster diyor. Şuradan raster diyoruz. Sonrasında kestik. Orasını evet. Şurasını da mesela keselim arkadaşlar. Güzel olsun. Pardon. Şuradan tutuyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi o kulaklarını yok edelim. Evet, işte şu anda mesela buna mesela kontur da atayabiliriz. Şimdi bu seçim kaldıralım. Şuradan YouTube buradan katman seçenekleri dediğimizde dış ışıma attık. Mesela dış ışımaya gelelim. Buradan buna mesela kırmızı bir ışıma verirsek ya da mavi bir ışıma arkadaşlar çok farklı duracaktır. Bunlar e, iyice sizin böyle hayal gücünüze kalmış şeyler arkadaşlar. İstediğiniz gibi buradan bu şekilde bunu gürültüsünü genelde az yapın arkadaşlar. Çünkü gürültü çoğaldıkça şey oluyor. Şimdi şöyle yapalım. Alt gölge verelim bir de. Alt gölgeyi de mesela buradan diyelim sarı yapalım. Örnek. Ya da ne yapalım? Beyaz yapalım. Beyaz mı yapalım? Renk yapalım. Yeşil, mavi, pembe. Pembe bir alt gölgemiz olsun arkadaşlar. Alt gölgenin mesafesi vesaire buradan ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şekilde biraz yaptık. Burada çıktı hafiften gördüğünüz gibi. Bunu biraz da şöyle yönünü değiştirirsek arkadaşlar farklı farklı sonuçlar elde eder. Çok da güzel resimler çıkarabilirsiniz ortaya arkadaşlar. Oradan yine farklı kaydet diyoruz. Şuradan dışarı aktarıyoruz arkadaşlar. P N G veya JPEG olarak dışarı aktarıp YouTube sayfanızda veya diğer platformlarda kapak resmi olarak kullanabilirsiniz. Ya da istediğiniz resimlere bu şekilde çok farklı e, şeyler katabilirsiniz arkadaşlar. Özellikler şu anda mesela oldu. Şuradan ben size bunu göstereyim. Yine arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu eski haliydi. Şimdi yeni haline bakalım. Yeni halde burada arkadaşlar. Yeni halinde bu arkadaşlar. Şöyle yaklaştırırsak biraz gördüğünüz gibi harika bir resim oldu. Tabii bunun renklerini açabilirsiniz, kapatabilirsiniz, istediğiniz gibi oynayabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz gibi hayal gücünüze kalmış ekleyebilir ve YouTube kanalınızda, diğer platformlarınızda çok güzel içerikler üretebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarımda CapCut gibi, Photoshop gibi birçok programın nasıl kullanıldığı ile ilgili eğitim videoları, kendimce böyle paylaşım şeyleri yapacağım arkadaşlar.
Bunun yanı sıra normal videolarınızı e, normal YouTube'da short videosuna nasıl dönüştürebilirsiniz? Bunlarla ilgili de video çekeceğim arkadaşlar. Vuruş efektleri vesaire bunları da elimden geldiğince göstereceğim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. İyi oyunlarınız olsun. Seviliyorsunuz. Cansınız. İyi ki varsınız.